Bugün bazı Müslümanlar Hudeybiye'de Hazreti Peygamber'in taviz verdiğini ve bu tavizde de niyetin önemli olduğunu ve nitekim Allah'ın zafer verdiğini söylüyorlar. Bazı cemaatler taviz, taviz verse de ilerideki zafer için diyorlar. Zamanı gelince görürüz faydasını diyorlar. Bu görüşü yorumlar mısınız? Bir insan yapacağı en büyük kötülük ki Kur'an'a ve peygambere iftira atmaktır. Ne yapıyorsan yap, Kur'an'a iftira atma. Ne yaparsan yap, peygambere iftira atma. Namaz kılma, oruç tutma ama bunu yapma. Bu, bu daha büyük yani. Namaz kılmamaktan daha büyük günah yani bu. Ne demek yani Peygamber Hudeybiye'de taviz verdi? Ne tavizi? Taviz neye denir? Taviz bir haramı işlemek, haramı yapmak, haram konusunda geri adım atmak. Ya da bir farzı terk etmek, farz konusunda geri adım atmak. Mesela başörtüsü farz. Bunda geri adım atmak tavizdir. Namaz farz, geri adım atmak tavizdir. İçki haram, İçki masasına oturmak tavizdir. Haram ve farz ise orada geri adım atmak tavizdir. Peygamberimiz o maddeyi kabul etti. O maddede bir haramlık yok ki. Ve Peygamberimiz orada ne diyor? Ey Ömer, ben Allah'ın Resulüyüm. Ben ona karşı gelemem. Buradan ne anlaşılıyor? Ona bu emir veren Allah, bu maddeyi kabul et diyen Allah. Ben konferans zaten çok uzadığı için ben o kısma girmedim. Peygamberimiz o maddeyi kabul etti. O maddenin sonunda çok hayırlar çıktı. Gene o kısma girmeyeceğim, zaman zaman geçiyor diye. Siyer kitaplarına bakabilirsiniz. O maddenin kabulü Müslümanların aleyhine değil lehine oldu. Bunu Allah biliyordu ve Allah o yüzden o maddeyi kabul ettirdi. Efendimiz ne diyor? Ben Allah'ın Resulüyüm, ona karşı gelemem diyor. Yani bana bu emri Allah verdi diyor. Peki bugün taviz verenler Allah'ın Allah'tan böyle bir özel emir mi almışlar? Mesela diyelim ki kız başını açıp okula gitse misal. Allah'tan özel bir talimat mı aldı gitti mesela? Sen peygamber değilsin. Peygamberin özel bir konumu var. Peygambere vahiy geliyor, bize vahiy gelmiyor.
Ve Hazreti Ömer diyor ki, vallahi eğer o anlaşmayı kabul eden peygamber olmasaydı, peygamberimizin tayin ettiği bir komutan olsaydı vallahi kabul etmezdim diyor. Gördünüz mü bakın? Bırakınız bugünkü bir insanı, peygamberimizin tayin ettiği bir komutan olsa bile yine o anlaşmayı kabul etmezdim diyor Hazreti Ömer. Peygamberin durumu özel yani. Yani peygambere özel emirler geliyor. Bize gelmiyor yani. Hızır Aleyhisselam'ın Hazreti Musa ile bir kıssası var. Bu ilmi bir meseledir aslında. Çok kısa anlatmaya da pek uygun değil. Ama ben kısaltacağım. Musa Aleyhisselam mı Allah Hızır'ın yanına talebe yaptı. Kısaltarak söylüyorum. Hızır Aleyhisselam yanına gitti. Dedi ki seninle beraber olmak istiyorum. Senden öğrenmek istiyorum. Musa, şeriat sahibi, Tevrat kendisine verilen Musa. O dedi ki dayanamazsın. Benle beraber olamazsın. Dayanamazsın. Yok dedi, dayanırım. Dayanamazsın dedi Hızır. Çünkü dedi sana bir kitap verilmiş. Şeriat verilmiş. Ben ona bağlı değilim. Ben ona uymayan şeyler yaparım. Sen kitap sahibisin, anlayamazsın. Sen kitaba bakarsın. Ben ona bakmam. Bana ayrı bir şeriat verilir. Ayrı hükümler gelir bana. Musa Aleyhisselam yok dedi, ben seninle beraber olacağım. Peki dedi o zaman ben ne yaparsam seslenme. Gemiye bindiler, gemiyi yaktı Hızır. Musa ne yaptın sen dedi. Karışma dedi. Ben sana konuşmayacaksın demedim mi? Biraz sonra bir çocuk gördü, ufak çocuk, onu öldürdü Hızır. Ne yaptın dedi Musa, çocuk öldürdün. Ben sana konuşma demedim mi dedi. Ben sana demedim mi sabredemezsin? Sonra bir duvar gördü eğrilmiş. Oradakilerden yemek istedi, yemek vermediler. Sonra orada bir duvar gördü, eğri bir duvar, duvarı doğrulttu, düzeltti Hızır. Musa dedi ki isteseydin yemek alabilirdik bunun karşılığında veya para alabilirdik. Ücretini alabilirdin. Hızır dedi ki ben sana demedim mi konuşmayacaksın? Buraya kadar dedi. Bitti dedi, aramızda şey bitti. Üç defa müsaade etti.
Şimdi sana açıklayayım dedi sebeplerini. Ben ikisini söylemeyeceğim laf uzamasın diye. Birini söyleyeceğim. Öbürlerinin açıklaması başka türlü olabilir ama bu çocuğun öldürülmesi olayı, bu ilmi bir olaydır bu. Bu basit bir olay değil. Bu usulü fıkıh ilmiyle alakalı birleştirilerek anlatılması gereken bir olaydır ama ben o kısma girmeyeceğim. Yalnızca şunu söylüyorum. Hızır'ın bir çocuğu öldürmesi Musa'nın şeriatına göre haramdır. Bize göre de haramdır. Çocuk öldürülemez. Ama Hızır öldürdü mü? Öldürdü. Allah da tasdik etti mi? Etti. Musa'yı Hızır'a talebe yapan Allah. Git ondan öğren bilmediklerini diyen Allah. Nasıl öldürdü Hızır? Açıklıyor sonra kendisi, diyor ki bu çocuk ileride kafir olacaktı. Ana babasını kafir yapacaktı. Ben bunu öldürdüm ki ana babasını kafir yapmasın ve Allah bu ana babaya başka bir evlat versin. Şimdi anladın mı dedi. Tamam dedi Hazreti Musa. Demek ki Musa'nın şeriatına göre haram olan bir şey, Hızır'a verilen özel bir şeriat var. Onun şeriatınca caiz yani. Çünkü Hızır'a gaybi bilgi verilmiş. İleride ne olacak o çocuk biliyor. Şimdi peygamberimizin durumu buna benzer. İleride bu o, o maddeyi kabul ettiği zaman, Hudeybiye Anlaşması'ndaki o olumsuz maddeyi kabul ettiği zaman ileride hayırlı sonuçlar verecek. Peygamberimize Allah bunu bildiriyor. Ama sana bana bildirmez. Biz Kur'an'ın şeriatına bağlı olmak zorundayız. Biz bilmeyiz onu. O peygamber, onun, onun durumu özel. Şimdi birisi kalkıp da kendini peygamberin makamına koyamaz. O kabul etti, biz de kabul ederiz diyemez. Çünkü sen gaybı bilmiyorsun ve sana özel bir emir gelmiyor. Sen kitaba bağlı kalmak zorundasın.
Ve Peygamberimizin orada verdiği bir taviz falan yok ki. Ne tavizi? Harama imza mı atmış? Yok böyle bir şey. Sadece gelen Müslümanı geri onlara teslim ediyor. Ona zulmetmemeleri şartıyla. Hepsi bu. Bunda bir taviz yok. Ve sonra onun sonu hayırlı oldu. O Müslümanlar ileride bir çete meydana getirdiler ve geçen kervanları vurdular. Müslümanların lehine oldu. O maddeyi daha sonra gelip kendileri kaldırdılar. Yani bir taviz yok o ortada. Yani garip bir durum var kardeşlerim. Garip yani. Adam kafasına göre bir metot ortaya koyuyor. Tavize dayalı. Her gün harama imza atıyor. Güya o makamlara gelecekler. Bir buçuk milyon insanı ölümüne de imza atıyor. Mecbur o makamda oturunca imza atmak zorunda. Her gün içki, içkili iş yerlerine, birahanelere imza atıyor. Böyle gerekiyor diyor. Yanlış bir metot izliyor. Ondan sonra peygamber de böyle yaptı diyor. Allah'tan kork. Peygamber taviz vermedi. Harama imza atmadı. İftira atma. Yanlış bir yolda gidiyorsun. Yolunu değiştir. Peygamberine iftira atma.